Şimdi her zamanki videolarımızdan biri olacak ama hazır Arda'yı ben zaten tamamlamıştım. Ee, gene bir inceleme yapacağız ama hani muhabbet etmek istedim. Ne güzel maçtı değil mi? Demek böyle bir duyguymuş hani her e, turnuvada rezil olmaktan <laughs> artık böyle duyguları unutmuşuz. Çok da keyifliydi. Hani bütün insanların bir araya toplandığını görmek, ortak duyguları paylaştığını görmek çok güzel. Arda'nın da etrafında çok ciddi bir global hype var. Sırf biz değiliz yani. Hani insan düşünüyor biz Türk olduğumuz için mi habire kendi aramızda mı eğleniyoruz acaba diye. Yok, bütün globalden tanıdığınız ünlüler dahi şeyi biliyor. Arda Güler'i biliyor artık bu seviyede. Ve hani bunun için maçı izleyen yabancı taraflar da taraftarlar da var. Ee, ve kaldı ki hani bizim bu maça turnuvanın en güzel maçıydı falan diyen bir güruh da var çok ciddi bir şekilde ki haksız değiller. Goller fena değildi. Mücadele çok iyiydi. Bir de bu maçın özelliği arkadaşlar eski tip bir e, şey vardı. Futbol vardı. İşte bekler yerinde duruyordu. Böyle herkes patır kütür tackle yapıyordu. Topa girişiyordu. Savunmalar şöyle çok sistemsel değildi falan. Tam böyle çiğ futbolun keyfine varmış insanlar. Çok özlemişiz bunu yazıyorlar falan. Bilmiyorum siz de böyle düşünüyor musunuz? Hani biraz daha bodos futbolu çok özlemişiz <laughs> falan. Ama işte bu bizim için iyi bir şey olmayabilir. Çünkü hani bizimkiler de diyor ki o öyle görünmesinin şeyi sebebi bizim savunmanın kötü olması. O yüzden hani e, aslında iyi bir şey değil. E, bizim savunma kötü diye eğleniyorsunuz ama bizim ödümüz patlıyor falan. Öyle. Düşünceler öyleydi. Arda için hazır başlamadan parantez açmak istedim. Çünkü bu şey benim önceden de yaptığım bir esprisi. Direkt gelir gelmez mobilden yapmıştım ben bunu. Ee, Arda iyi olmuş arkadaşlar. iki yüz k fiyatı var. Fiyatı bir tık hak ettiğinin üstündedir belki. Ama oyunda hani öbür kart çok iyiydi bence. İki tane pas özelliği var. Ee, maalesef yerden hızlı pası yok. O bayağı değerini düşürüyor bence. Serisi yok. Ee, Trickster olabilirdi bence. Arda'ya yakışan bir tarz olurdu. Trivela'yı bile hak ediyor yani. Burada hak ettiği birkaç oyun tarzı var. Plase var. Ee, Plase'nin maalesef şeyi yok. Sarısı yok. <laughs> Artık pişman olmuşlardır o golden sonra Plase'nin sarısı olmadığına. Free var. Ee, iyi bir kart. Birden fazla yolda kullanabilirsiniz ama hani çok da kanatlarda kullanamazsınız bence. Ee, benim ilk düşündüğüm avcı basıp on numara oynatmak ama siz çoğunuz zaten dört üç iki bir seviyorsunuz. dört üç iki birde kesici basıp şey de oynatabilirsiniz. İçeri, yani atağa çıkan orta sahanız hangisiyse o da olabilir. Arda güzel bir kart olmuş. Ee, ben de böyle videoya başlamak istedim. Zaten henüz saat şey de değil. Ee, ne onun adı?
Saat gelmedi güncel şey için. Saat sekiz olmadı. Birazdan başlayacağım ona da. Sıradan videomuz gibi. Tamam. Hadi videoya geçiyorum şimdi. Editle tabii geçeceğim. Bir saat sonra. Selam. Nasılsınız? Bugün on dokuz Haziran. Geri döndük. Bayağı bir şey gelmiştir muhtemelen. Ee, siz benden önce biliyorsunuz ne gelip ne gittiğini. Şimdi beraber bakacağız. Geri döndüm. Evet. Ee, pap, pap. Belki bir süre sonra biraz daha uzak kalacağım ama şimdilik bir iki video en azından çekeceğiz. Evet. Neler geldi siz söyleyin. Güzel bir şeyler açtınız mı? Gördüm, Arda'yı gördüm mesela. Ee, ne diyor? Playoff'lara size bedava giriş sağladık. Tamam, güzel. Sağ ol. Çok oynuyorsunuz diyor. <laughs> Ödül verelim. Şimdi görevler. Burada yeni bir şey yok. Günlük oyun. Şey geri dönmüş arkadaşlar. Ee, tek bir ülkeyle Champs oynama. İngiltere vardı biliyorsunuz geçen hafta. Şimdi Arjantin başlamış. Ama genel ödülü göremiyorum. Genel ödül bu mu? Yani bug'lı mı <laughs> acaba? İnşallah bu bir sürü paket var gerçi. Paketler fena değil o kadar ama oyuncu Nuno Mendes mi gerçekten? doksan iki bir de. Ne oldu? <laughs> Enzo'dan sonra nasıl böyle bir düşüş yaşadık? Bilmiyorum. Niye cimri davrandılar burada? Yeni bir oyuncu bir yapıştırın işte. Yapın bir oyuncunun kartını doksan beş doksan altı verin bize. Fıstık gibi herkes Enzo için e, takım yapmış. Onunla oynamış. Eğlenmişti en azından insanlar. Ya tabii bu oyunda eğlenemez kimse de. En azından bir amacı olmuştu şeyin. Şimdi bu biraz troll olmuş bence. Ne alaka? Bir de Arjantin takımı ama Portekiz oyuncusu ödülü falan. Ne bileyim. Neyse, çok bir şey diyemiyorum. Ee, E A'ye pek an- anlam verilmiyor genel olarak zaten. Onun dışında da yeni bir şey ben gittiğimden beri bile yok herhalde. İyi, tamam. Ee, bir saniye. Hah. Kontrol tamam. Gelişimler. Şimdi gelişimler de ben geldiğimden beri bir şey yoktu. Sadece şu gelmiş. Ben buna oyuncu bastım yanlışlıkla. Ee, yani şeye bakıyorum sandım. Oyuncunun özelliklerine bakıyorum sandım. Bastım. Bu Alman gelişimi görmüşsünüzdür. Ee, Bisseck iyi oluyor. Future Stars Bisseck fena değil. Bu Stash kartı bayağı iyi oluyor. Ben de bunu bastım. Deneyeceğim. Öneririm elinizde varsa. Bence bunu basabilirsiniz. Boyu çok uzun ve beş yıldız beş yıldız. O yüzden bir tık sıra dışı bir kart. İyi oynayacağını umuyorum. Bakalım. Ee, gelişim bayağı iyi.
Bedava yani, çok şikayet edilmez o yüzden. Verdiği oyun tarzları fena değil. O yüzden buna bir Alman atabilirsiniz. Ee, kim geliyor aklıma başka? Musiala'nın yüksek kartlarından biri uyuyor mu? Belki öyle bir şey olabilir. Ama Stash'la şey iyi. Bisek iyilerden. Onu hemen söyleyeyim. Şimdi bunu bilmiyorum. Bu gelmiyor. Ha pardon, bunu biliyorum. Hero'yu sevmemiştik. Bunu bilmiyorum. Bu da bir upgrade. Ne veriyor? Ha, yeni promolardan herhangi bir oyuncu veriyor. doksan iki veya üzeri, güzel. bir seksen dört takım, bir seksen beş. Bunu yapın arkadaşlar bence. seksen dört seksen beş için çok iyi bir S B C yapılır diye düşünüyorum. Van de Ven'e bakalım. Sol bek oynayabiliyor. Boyu çok uzun. Zayıf ayağı dört. Fiziği iyi. Ee, çeviklik, driblingi bayağı kötü. Pası çok iyi değil. Ee, tamam havacısı var. Bu kart iyi bir kart. Stoperi pahalı olacağını tahmin ediyorum. Hollanda ve şey. Ee, ne onun adı? Spurs. Güzel. Ee, şey demek istiyorum. Bir isterseniz bunu yapmadan önce Hollanda'nın Fransa ile olan maçını bekleyin. Önümüzdeki güne yetişiyorsa ondan sonra yapın. Evet bakın pahalı bir tık çünkü. Burası nereden baksan iki yüz K üstü. Onu bekleyip şey yapabilirsiniz. Hollanda'nın ne sonuç alacağını görebilirsiniz veya Van de Ven yani clean sheet tutacak mı şey, e, Hollanda ona bakar. Bir upgrade de alacağını bir cebe atarsınız. Yani çok bu upgrade'e ihtiyaç yok ama driblingi baya kötü. Ben, ben yapmazdım. Dribbling pası bence kötü bu seviye için. Ve bunun gibi birkaç stoper de var. Ama savunma olarak tabii ki mutlu edecektir. Bu kartın güzelliğini sol bek başlayabiliyor. O yüzden kadro kurmada sol bek başlatıp sonra oyun içinde değişik şeyler yapabilirsiniz. Gölge basılır kesinlikle. Hızı fullenir. Hatta biraz dribbling vermek için Dinamo bile basabilirsiniz ama böyle bir iki upgrade almayı başarırsa Dinamo basar, çok iyi bir kart elde edersiniz. Çünkü defans fullenir, gölge basmaya gerek kalmaz. Ee, bu gelmiş. Bu fiyatı ucuz olmalı bunun. Bu değmez arkadaşlar. Do-, seksen altılık bir takıma yani size doksan doksan birlik mavi atacak. Kesinlikle değmez. seksen beş artı player pickleri biliyorsunuz. Bunlar şey seksen dört veriyorsunuz. Bunların iyi bence. Ama şey çok iyiymiş. doksan iki parti paketi var ya yeni promodan. Onu yapın bence öncelikli. Player pickleri de arada seksen dördünüz birikirse yaparsınız. Onun dışında ha burada yeni oyuncular var. Bunları kaçırmışım. Posch, e, driblingi iyi, pasif iyi, defansı iyi, fiziği fena değil.
First touch'ı var. Serisi, pas özellikleri var. Kesme pası var. Bu bek ile stoper harmanı bir oyuncu olmuş. Boyu uzun, defansif bir oyuncu kesinlikle. Ee, bek de başlayabiliyor. Sağ bek. Stoper de oynayabiliyor. İkisini de oynatabilirsiniz bence. Ama evet, stoper için dezavantajı belli oldu. Havacısı yok. Biliyorsunuz artık Drogba'lara karşı oynamaktan. Ee, benim için Posch şöyle bir kart gibi. Bek oynatacaksınız, geride kal diyeceksiniz. Öyle seviyorsanız ki bence çok iyi oluyor. En azından bir bekinizin geride kalması. Posch'u defansif bek olarak kullanabilirsiniz. O, onun için çok iyi görünüyor bence. Stoper de iyi tabii ki ama havacının olmaması bence çok fark ediyor zaman zaman. Sürekli karşımda Joselu, Drogba olduğu için artık bir tık havacı istiyorum. En azından grisi. O yüzden ben defansif bir bek olacağını düşündüm. Ama tabii ki ayağı iyi bir stoper de olabilir. De, de, e, söyleyemedim. Dribbling şeyleri çok iyi. Statları bayağı iyi. Bir kumar paketi daha var. Bu sadece şey veriyor. Ee, Make Your Mark oyuncusu veriyor. Bu da seksen beş. Öbürü seksen dört ve seksen beşti. Öbürü daha keyifli olabilir. doksan iki üstü o. Gerçi zaten doksan ikinin altında çok oyuncu yok değil mi? Bu da iyi, o da iyi. Ee, bence birine öncelik verecekseniz öbürünü seçebilirsiniz. Çünkü öbürü şey, e, diğer promoyu da veriyor. Şimdi Timothy Weah gelmiş. Şimdi bu kartın iyi olacağını tahmin ediyorum ama evet, pil, seri, e, Quick Step, Trivela, seri kesicisi var. Güzel. Defansif, onun dışında pek bir oyun tarzı yok. O biraz eksi tabii ki. İyi dribbling, iyi şut. Hızı maksimuma yakın. Bu karta yani bel kemiği basıp uzun pasta verip biraz bence bek oynatabilirsiniz. İyi görünüyor. Daha böyle ofansif bir bek olacak diye tahmin ediyorum. Ama zayıf ayağı da yok. İyi, boyu da uzun. Güzel, Cancelo kadar iyi gözüküyor. Gerçi çok alakasız bir örnek oldu ama ee, o kadar da pasör değil belki de. Cancelo uzun pasçı. Şey, şimdi bu karta iyi diyorum çünkü iyi dememin sebebi e, oyundaki bek sayısı o kadar az ki bence. Hele sağ bek. Sol bek çok da sağ bekte bir kıtlık var. Ben Valverde'yi oynatıyorum mesela sağ bekte. Frimpong falan açmadıysanız hani sağ bekte genel olarak kimi oynatacağınızı şaşırabilirsiniz. Bakın Posch o açıdan iyi. Ee, bu da ofansif bir sağ bek olabilir. seksen dört seksen yedi. Fiyatı fena değil. Ee, yüz, yüz K'dan biraz fazla muhtemelen. Bence adil bir fiyat. Alıp sağ bekinize yerleştirip iyi oynayacağını düşünüyorum. Kesici iyi bir oyun tarzı çünkü.
Onun dışında bütün baktığımız her şeyin fiyatı iyi dedik. Bir tek şu şey kötü. doksan artı T O T S upgrade, bunun fiyatı çok kötü bence. Buna artık bu saatten sonra seksen artı verilmez. Sırf şeyleri yapmak için yani. Gider şeyi yaparız daha iyi. Team of the Week e, player pick var ya seksen üç üstü. Onu spamlarız daha iyi. Ama tabii ki diğer her şeye güzel dedik. Bakın bu güzel olmuş bence. Bu doksan iki üstünü yapın ki yapmışsınızdır zaten. İyi, başka da bir şey yok herhalde, değil mi? Ben Simons'u falan inceledim. Simons iki gün kaldı, onu uyarayım. Ee, Garnacho'ya üç gün. Drogba'ya üç gün. Burada iki gün yazıyorsa üç gün kalmış oluyor arkadaşlar. Bir gün yazıyor, sonra bir daha bir gün yazıyor. Ona göre. Ee, bakmadım onun dışında da bir şey yok. Karşılaşmalara bakmayacağım artık bu saatten sonra. Ee, Paredes'le ilgili çok güzel şeyler duyuyorum. Bir gün kalmış bitmesine. Ki bu da kart upgrade alacaktır. Arjantin kazanır diye düşünüyorum. Bunu alıp kesici basıp çok sağlam bir libero elde edebilirsiniz bence. Haberiniz olsun. Yani herkes Paredes'in çok iyi olduğunu dair yazılar yazmıştı Futbin'e. Onu hatırlıyorum. Ben Posch yapacağım galiba. Posch'un fiyatı çok iyi olmuş. seksen dört bu kart için bedava. Yani hele back dedim ya, back şeyi sıkıntısı var oyunda. Defansif bir back'e ben artık okeyim. Ee, boyu posu uzun falan. Topta keser bence öyle olunca, kesicisi de var. O yüzden bence şok edebilir sizi de, iyi oynayacağını düşünüyorum. Bir ki upgrade de alabilir yani, Avusturya belki de bir şeyler yapar. Gerçi Avusturya'nın grubu zor diye hatırlıyorum ama ee, gene de elim olur. Tamam. Geldim işte, buradayım. Özleştik. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz diyeceğim. Kapatacağım şimdi. Sanırım her şeye baktık. Bakmadıysak kafam karıştı. Hani ben de ne görüp görmediğimi pek hatırlamıyorum. Yazarsınız yoruma, bakarız yarın. Tamam. Haydi iyi akşamlar diliyorum. Bu Almanya'nın maçı var şu an. Ben de geçip onu izleyeceğim. Biraz yorgunum zaten. Keyif.